Bismillahirrahmanirrahim. Alemlerin Rabbi olan Allah'a hamdolsun. Allah'ın salatı, rahmeti, bereketi Hazreti Muhammed Mustafa'ya, onun ehli beytine, imamlara ve mehdilere olsun. Bir tane hoca, adını vermeyeyim, fıkıh sorusu olarak kadınlar çalışır mı dedi. Sorusu bu. Kadınlar çalışır mı? O da çalışması uygun değildir dedi. Çalışması uygun değilmiş. Ona göre çalışmayacakmış. Yani kadınlar herhangi bir işte yükselmeyecekmiş. Müdür, genel müdür, bunlar olmayacakmış. Veya mühendis olmayacakmış. Bir de çalışmayacakmış. Sözde alim. Onu mu dinleyeceğiz? Allah'ın ayetini mi? Ona buradan delil vereceğim. Ayetten, Kur'an-ı Kerim'den o da cevap almış olacak. İnsanlardan fıkıh sorusu olabilir aklında. Bu konuda aynı soru olabilir. Cevabı burada verilecektir. Kadınlar çalışır mı? Evet, çalışır. Cevabı açık ve net. Evet, çalışır. Nisa suresi, dördüncü Nisa suresi. Kadın Nisa suresi. otuz ikinci ayet. Allah ne demiş? Ayette ne demiş? O alimin dediği gibi mi demiş? Yoksa tersini mi demiş? Bismillahirrahmanirrahim. Bir de Allah'ın bazınıza diğerlerinden fazladan verdiği şeyleri arzu etmeyin. Erkeklere çalışmalarından bir pay vardır. Erkeklere çalışmalarından bir pay vardır. Kadınlara da çalışmalarından bir pay vardır. İkisinde de bir pay var. Yani bir kadın bir şirkette çalıştığı zaman bir erkek ne alıyorsa Orada kadın aşağılanmaz. Kadınla erkek eşittir. Aynı ücreti alırlar. Yüce Allah aynı ücret konusunda da yine halkı, insanları uyarıyor. Kadınlara da çalışmalarından bir pay vardır. Çalışın da, yani o alime söylüyor. Hani çalışmayın diyor ya. Yani çalışmayın <laughs> diyor ya. Yani sözde alim. Çalışmalarından bir pay vardır. Kadınlara da çalışmalarından bir pay vardır. Çalışın da Allah'ın ihsan ve ikramından isteyin. Şüphesiz Allah her şeyi çok iyi bilendir. Burada bir altında kadınlar çalışamaz demiyor. Çalışın diyor. Çalışın da. Hatta onu da son noktalamış, yanlış bir şey anlaşılmasın diye erkeklere de bir pay var diyor. Kadınlara da çalışmalarından. Ve çalışın diyor. İki kesime de çalışın diyor. Ve açık net. otuz ikinci ayet. Nisa suresi. Kadın çalışır mı? Evet. Kur'an'da çalışın diyor. Yüce Allah Kur'an'da iki cinse de erkek kadına da çalışın diyor. Hatta çalışmalarında adaletsizlik yapmayın diyor. Yani örneğin sen kadınsın, asgari ücret altında alacaksın, beş yüz T L alacaksın gibi yapın demiyor. Kadın ne alıyorsa erkek de onu alıyor. Aynı. Eşittir. İkisi de çalışabilir. İkisinin de hakları aynıdır. Sadece imamlık konusunda bir grup mümin toplandığı zaman yüz kişi, o yüz kişiden bir tanesi kadınsa orada erkeklerden bir kişi namazı kıldırır. Oradaki bir derece odur. Yine Nisa otuz dörtteki derece konusunda da odur. Başka herhangi bir derecesi yoktur. Kadın erkek eşittir. Ama aynı değildir.
Nasıl elma, portakal meyve olarak dediğimiz zaman bir elma bir portakal eşittir. Sayı olarak eşittir. Hatta insandır, yani meyvedir, meyvedir. Ama farklıdır. Elma ayrıdır, portakal ayrıdır. Ama eşittir. Bir elma bir portakala eşittir sayı olarak. Bire bir olarak eşittir. Hakları eşittir. Ama elma ile portakal aynı mıdır? Aynı değildir. Yani bu eşittir, aynı değildir. Nasıl oluyor dersen böyle oluyor işte. Meyve meyvedir. Yani insan insandır ikisi de. Bir elma bir portakal eşittir. Sayı olarak eşittir. Ama aynı değildir. Kadın erkek hakları eşittir. Ama aynı değildir. Çalışabilirler. Bunda herhangi bir mahsur yok. Allah'ın ayeti Nisa suresi bakabilirler. otuz ikinci ayette Yüce Allah açık ve net belirtmiştir. Çalışın demiştir. Bazı insanların çalışması ayrı ayrıdır. Mesela bir sanatçı ayrı çalışır. Bazen serbest çalışır. Örneğin resim çizer. Siz onu çalışmıyor sanırsınız. Ama birden sergi açabilir ve sizi geçebilir. Ve bu konuda da çok hassas davranın. Birbirinizin dedikodusunu yapmayınız. Gıybet iyi değildir. Ve çalışanlar da ayrı ayrı, herkesin bir çalışması vardır. Kimi bilgisayar üzerinde çalışır. Bazı insanlar da hatta iş yerlerine gitmezler. Evden artık çalışırlar, bilgisayar üzerinden çalışırlar. O da günümüz altın çağda, teknoloji çağında olduğumuz için kimisi web tasarım yapar, kimisi grafik tasarım yapar, kimisi resim çizer. O şekilde de çalışabilirler. İnsanlar yeter ki çalışsın. Evde, dışarıda önemli değil. Allah Orada sadece çalışın demiştir. Çalışmak ibadetin yarısıdır demişlerdir. O yüzden çalışmanın önemi büyüktür, belirtilmiştir. Yüce Allah'ın ayetidir. Bir emirdir. Allah'ın emridir. Emre karşı gelmek büyük günahtır. Kadınlar da çalışmak istiyorum ama işte kocam izin vermiyor diye bir şey yoktur. Çünkü Allah izin vermiştir. Veya bir insan çalışmak istiyorsa çalışır. Kur'an'da belirtilmiştir. Bazı insanlar işte öyle sözde olanlar, sözde alim olanlar yok çalışmayacak, işe gitmeyecek gibi diye bir hüküm verirse yanlıştır. Açın Kur'an'a bakın. Nisa otuz ikinci ayette çalışın demiştir. O yüzden Allah'ın emridir. Bizler de bir takım insanları dinleyecek değiliz. Allah'ın ayetine bakarız. O ne diyorsa ona inanırız. Bu konuda kuşku duymasınlar. Kadın ve erkek hakları aynıdır. Kadınlar altın çağda, erkekler hangi statüdeyse kadınlar da aynı statüde olacaktır. Daha çok haklar gelecektir altın çağda, İmam Mehdi Aleyhisselam'ın çağında. Hatta Peygamberimiz demiştir, bir kadın Şam'a tek başına kadar gider altın çağda. Bir kadın tek başına Şam'a kadar gider. Yani o kadar güvenlik olacaktır. İmam Mehdi zuhur ettiği zaman ümmeti Muhammed ondan razı olacaktır. Yer, yer halkı, gök halkı ondan razı olacaktır diye de geçer. Hatta kuşlar, balıklar bile razı olacaktır diye geçer. Kadınlar altın çağda herhangi bir haksızlığa uğramayacaktır. Çalışabilirler de. Herhangi bir mahsur yok. Zaten Allah'ın emri.
Allah'ın selamı, rahmeti, bereketi Hazreti Muhammed Mustafa'ya, onun ehli beytine, imamlara ve mehdilere olsun.